Merhaba arkadaşlar, Kaan'ın Günlüğü sıfır altı yaş geldim. Nasıl? Arkadaşlar, eee, şekerlerimi tanıtayım bakın. Ama kent var. Şöyle var. Hemen bir tanesini deneyelim. Mesela hangisini? Mesela şu çilekliyi deneyelim. Çilekliyi iyi hatırlattınız. Ben onu buluyordum. Ben açın ağzınızı bakayım. Hop. Bravo arkadaşlar. Ağzımıza yutalım. Yuttuk arkadaşlar. Başka ne yapalım? Bir tane daha deneyelim mi? Deneyelim, deneyelim. Hangisinden deneyek? Bundan deneyelim. Videomuzun sonuna geldik. İyi bayramlar. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.